Evet arkadaşlar, ben Game of the Beta'dan Efe. Kusura bakmayın, hastayım, sesim gitti. Bugün size yeni yarışmamız olan Wipeout'u tanıtacağım. İlk önce şu bilgileri vermek isterim. sekiz kişi katılacaktır yarışmamıza. dört kişi üst tura çıkacaktır. Yeni bir map oynayacaktır. Ondan kalan iki kişi de Arjantin çıkmazı, yani bizim deyişimizle Türkiye çıkmazına dönüştüreceğiz. Şimdi map'i tanıtayım arkadaşlar size. Bende biraz lag var. Ondan oynamayacağım. Sadece tanıtacağım. Gördüğünüz gibi burada toplar arkadaşlar. Ama toplar diyorum arkadaşlar. Minderler baştaki. Burada yumruk duvarı, duvarımız var. Sarıyı geçtiğinizde, yani sarıyı geçip düştüğünüzde merdivenden devam edebiliyorsunuz. Burada toplarımız var. Burada da böyle bir e, Wipeout ikide mi birde mi ne vardı böyle bir bölüm. O var. Ve son olarak butonumuz ve bitiyor Wipeout. Ee, ödülümüz Türkiye çıkmazında birinci olan ödülümüz V I P'lik arkadaşlar. yedi günlük. Ee, ikinci olana da yine V I P ama bu iki T L'likten, öbürü beş T L'likten. Şimdi size V I P'lerimizi tanıtalım.
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. Blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi izlediniz. V I P, yani ikinci olan gökkuşağı V I P, en üstteki bronz V I P, altındaki de şampiyon olana verilecektir arkadaşlar. Game of the Beta ailesi olarak size öpücüklerimi yolluyorum ve güle güle diyorum.